Hepinize yeniden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir konu konuşmak için buradayım. Umarım beni dinlersiniz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, kanalı bırakmadım. Ee, kanalda uzun bir süre ara verdim. Kanalı bırakmadım. Çok fazla özel nedenlerim var. Çok işlerimiz vardı. Hepinizden video atamadığım için tüm takipçilerimden birer birer özür diliyorum. Ee, umarım özrümü kabul edersiniz. Dediğim gibi özel nedenlerimiz vardı. Ee, gerçekten açıklamak istemiyorum. Umarım saygıyla ve anlayışla karşılarsınız. Ama ben geri döndüm. Ee, videolar atmaya devam edeceğim. Ee, dediğim gibi devam edeceğim. Bırakmayacağım. Başaracağım diye umuyorum. Yeniden <laughs> başlayacağız. Bu arada yüz abonemizi kutlayamamıştık. <laughs> Yine özel bir nedenden dolayı. yüz abonemiz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu benim çok büyük bir hayalimdi. Ee, yani kanalın özellikle yüz abone olması benim için e, sanki kanal plaket almış gibi bir şey. Hiç hayatımda olmadığı için böyle bir durum çok mutlu olmuştum ben. Hepinize teker teker çok teşekkür ederim. Beni yüz abone yaptığınız için. Bana yardımcı olan e, arkadaşlarım için, e, YouTube sahipleri, YouTube kanalları için çok teşekkür ederim. E, umarım bu videoyu izlersiniz ve size teşekkür ettiğimi anlarsınız. yüz abonemiz yeniden kutlu olsun. Tabii şu an yüz kırk sekiz aboneyiz. Eğer abonemiz düşmediyse öyleydik en son. yüz elli olmamıza iki abone kaldı. Umarım yakında iki yüz olabiliriz. <laughs> İnşallah. Dediğim gibi e, kanala devam edeceğim ve bu sefer sizlere daha güzel videolar, daha iyi, kaliteli güzel videolar atmaya çalışacağım. Ama e, şöyle bir şey söz konusu. Belki oyun videosu gelmeyebilir, olabilir. Yani oyun videosu pek sık gelmeyebilir. Muhtemelen de artık zaten gelmeyecek oyun videosu. Ee, yani evet, bayağı karar değiştiriyorum. İkide bir karar değiştiriyorum. Hepinizden yine çok özür dilerim. İkide bir karar değiştiriyorum ama <laughs> oyun videosu da gerçekten olmayacak. Umarım anlayışla karşılarsınız. Ama hiç gelmeyecek demiyorum.
Gelecek. Ee, yani nasıl desem size, bir haftada bir mesela örnek olarak belki oyun videosu atacaksam ayda bir kere oyun videosu gibi atabilirim, yani öyle de olabilir. Ama sizlere daha güzel videolar çekmeyi umuyorum. Ee, sizi eğlendirebilecek videoları düşünüyorum. Ee, inşallah öyle olur. O zaman hepinizi kocaman sarılıyorum, öpüyorum. Sağlıklı kalın, iyi kalın, hoşça kalın.